De mi YGS'ye giriyor? YGS nerede oluyor?
Akşemsettin'de gireceğim.
Aa, Kemalpaşa'da YGS'ye mi giriliyor artık?
Evet.
Geçen
Akşemsettin.
Ha.
geçen sene de giriliyordu ya sana.
Aa, sağlık güzelim Sağlık Meslek Lisesi'ni sen git Akşemsettin ya. Biz oraya girerken tercih yaparken Feridun Gökırmak, tövbe dur daha uzun. Doçent Doktor Feridun Gökırmak Sağlık Meslek Lisesi'ydi. Sonra Mustafa Kemal Paşa Sağlık Meslek Lisesi oldu.
Meslek lisesi oldu.
Ondan sonra Anadolu Sağlık Meslek Lisesi oldu. Ondan sonra Akşemsettin Mesleki ve Teknik Bilimler Lisesi oldu.
Sonra Akşemsettin.
Siz girerken ne oldu, çıkarken ne oldu?
Aa. Girerken çıkar.
Ben girerken Doçent Doktor Feridun Gökırmak Sağlık Meslek Lisesi'ydi.
Ay manyak ya.
Çıkarken Anadolu Sağlık Meslek Lisesi oldu.
3 tane değiştirdim.
Aynen o arada bir şeyler oldu. Ne yapıyorsun?
Kanki bu yatmış herhalde.
Biz de Mustafa Kemal Paşa Lisesi'yken Anadolu Lisesi olarak çıktık.
Ne kadar güzel.
Sen nereden girdin? <laughs>
Ben düz çıktım ya, benim değişmedi. Ben çıkarken değişmedi.
İşte.
Evet. Değişmedi değil mi?
Senin değişti mi kanki? Biz o...
Değişti ya, Anadolu Lisesi oldu ya.
Değişmedi canım. Ben senden önce çıktım.
Aa, evet. <laughs> Evet, Anadolu Lisesi çıktığı için değişmedi. O hep aynı yerinde saydı. Öyle işte, su içeyim. Telefon diyor ki biraz su içmen gerekiyor diyor.
Sağlıklı yaşam diye buna derim telefonda.
Ulan anasını satayım, ben sigarayı bıraktım tamam mı? Sigarayı bıraktırma şeysi varmış.
Yok yok.
Neyse boşver.
Sakın.
Başta sigarayı bıraktırma şeysi varmış tamam mı?
Herkes kaldı mal gibi yalnız.
Evet, evet. Doğru.
Ondan sonra neyse onu indirdim.
Beklemiyorduk.
Evet.
İşaretliyorsun şimdi sigara içtiğin zaman ona, tamam mı?
Niye indirdin?
Neyse sabah bir tane içtiydim. İşaretledim.
Evet dedin. Evet.
Öğlen gibi işte böyle 3-4 saat geçti arada. 4 saattir sigara içmiyorsun. Be ananın gözü.
Oh.
Aklıma niye sokuyorsun sen onu? Eşeğin aklına karpuz kabuğu.
Evet. O bıraktığıma diye birebir içmen içinmiş aslında.
Sonra gel de sen içme. Ama içmedim.
Ne diye indirdin lan? Hala indirek mi?
Aferin sana.
İndirek mi?
Silik. Silik artıkım.
Ben mesela şimdi hem koşu hem şeyi takip ediyor ya bu LG'lerde.
Sildim. Ne?
LG'lerde şey programı var ya.
Ne var?
Mesela şu.
Elcilerde de program anasını.
Bak şimdi şu. Şuna giriyorsun.
Ha?
Burada hem yürüyüşünü, koşmanı falan yapıyor. Bir de burada zorluklar diye bir yer var.
Ah! Ne yapıyorsun sen?
Bunu takip ediyorsun.
Kanki.
Bir şey olmadı kanki, merak etme.
Buradan takip ediyorsun. Ben de su koydum.
Kız nesi?
Ne yapıyorsun ya?
Ya benim sinirimde takılıyor.
Su koydum. Suyu mesela içmediğin zaman işaretlemiyorum ya çok sıklıkla telefonla oynamadığım için. Bu sefer ne oluyor? Hani su içmen gerekiyor diyor.
Aa, fotoğraf çektim.
Ben de aklıma geliyor, su içiyorum. Bazen insan aklına gelmiyor. Çok su içmiyorum ben günde de o yüzden.
Ben hiç içmiyorum.
Lan fotoğraf çekiyorum.
Konya'dayken havası nemli olmadığı için en azından hani içime hani kuruluk hissi oluşuyordu, içiyordun.
Ben deli gibi su içerim. Bir bardak.
Ama burası da nemli, su ihtiyacını
Telefonumu ver.
Ama kanki ya şu an en mutlu zamanımdaydı.
karşılıyor zaten nem oranı.
Ne yapıyorsun sen?
Snapchat.
Al. Ama şarja tak.
Ay ben yapamam öyle şeyler, benim şarjım var.
Burada bebeğim şarj aleti.
Tamam nereye?
İyi de sinemi ki tek.
Arkanda iki tane var.
Ha, iki tane evet.
Evet.
Ah ah. Yaşlılık çok zor.
Evet, Kübra için daha zor.
Ah ah.
Aramızda en yaşlısı Kübra ve Asuman zaten.
Nasıl demek en yaşlı onlar?
Ah yalan dünya.
Sizsiniz o yaşlı.
Ben yaşlı değilim.
Geldin
Yalan
Ay lan benim bütün arkadaşlarım da beyaz saçlar çıkmaya başladı.
28 yaşına Kübra. Boyun küçük diye göstermiyorsun.
28 mi?
28 yaşındasın. Boyun küçük diye göstermiyorsun.
Katiyen.
Hala en yaşlı kim diyor.
Biz nereden arkadaştık o zaman sizinle acaba?
Sonradan olduk ya.
Pardon da ne oluyor şimdi?
Kübra 28 yaşında ya.
Yalancı.
Yalancı.
Ortalık karıştırmasana. Kız gel buraya, ne biçim telefonun var senin?
Ne oldu? Nereye girdi?
Gel. Yap şunu.
Oradan
Yap şunu.
Ha oldu. İşte dokunması yeterli.
Dokunamadım da daha.
Ay gel Allah aşkına, Allah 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 Allah. Ben böyle telefonu
Allah
Al al al
sevmem.
zıplayıp
al.
Katiyen sevmem.
durmasana. Ne yapıyor?
Ya niye?
Şarjdan çıkartıyorsun, ikide bir çekiyorsun.
Ben yapmıyorum.
Şey babam yapıyor.
Eyvah eyvah.
Kendi kendine oluyor.
Beni yolacaklar şimdi. Canlı canlı şahit oldum.
Kübra terliği çıktı.
Ay şey al Kübra, ben çıkartmıyorum.
Ay! Söndürüyorsun artık.
Analı küfür yasak.
Hayır. Ne?
Oynamıyorsun ya onunla, o yüzden.
Kız terbiyesizlik yapma ya. Dolsaydı bari. Telefon tak çıkar tak çıkar hevesini ağlatıyorsunuz ya.
Doluyor zaten. Oynama lan o zaman, seni hep isteyen babam mı?
Ver şunu. Defol. Eyvah, karşı komşular gelecek, ayırmayın.
Belki de babam mı?
Yok siz bırak.
Kız Kübra sizin karşı taraf en son pembe boyanıyordu.
Evet. Sonra adam geldi, evi kiraladı.
Pembe boyalı duruyor.
Birkaç ay oturdu.
Elif gel.
Sonra evin kirasını vermeden kaçtı gitti.
Geleyim Şimdi Asuman gelmez diye duracağım. Ama olmadan nasıl da o yapacağım.
Bir pembeye de boşu boşuna boyandı o zaman.
Adam kendi boyadı.
Şimdi bir arkadaşım da denedi değil mi?
Adam zaten kendi de pembe pembe gömlek giyiyordu.
Ana çok tatlı çek bizi.
O iğneci kadınların evi yıkılmış.
Nasıl çekeyim kankacığım?
İlhan Komşaniller.
Ha.
Oo, wow.
Onlar evi sattılar. Müteahhite verdiler. Müteahhite yıktı evi.
Ay dur kayıyor.
Kim
Babam gibi
O ev
müteahhit?
oldum lan.
bilmiyorum.
Dur ya, kıpırdatmasana telefonu.
O ev onun yanındaki ev onun ya, onundu. O apartmandaki apartman da onlara ait.
Nereden çekeyim?
O apartmanı kirada. Bunu da yıktılar, müteahhite verecekler.
Bu karşınızdakini mi pembe yaptı o? Yeni alan.
He.
Nerminler orayı.
He. Bir tane adam geldi. O ev satılıktı, tamam mı?
Ben sevmedim bunu.
Sonra ev atamayınca adam kiralık istemiş. Kiraya verdiler o eve.
Ay tatlış. Sen yapamıyor musun?
Aa, bu şey bende olmuyor.
Adam geldi. Yaşlı bir adam ama ondan
Gerçekten.
Oluyor oluyor kaydet.
büyüktür belki. Eşinden falan
Kaydıramadım.
Bak oldu.
ayrılmış galiba. Arada çocuğu geliyordu çünkü.
Ay dur.
iki tane küçük çocuğuyla geliyordu. Bir kızıyla bir oğluyla geliyordu.
Bu ses değiştirici tıklıyorsun.
Geldi evin dışını falan her yerini pes pembeye boyadı.
Fotoğrafınızı çektim. Aa çok güzel çıktık ama
Bir
Evde zaten
oradan bir tane iPhone.
tane daha çek, bir tane daha çek.
gömledi. Bir kolluk takımı getirdi adam.
Bunu kaydetmeyelim.
Başka bir şey
Aa gönder
Kaydetme bunu.
getirmedi zaten.
diyor. Ne yapacağız?
Kendi de böyle şerabi şerabi
Geri yapacağım. Tamam şimdi çekelim.
Ama çek.
gömlekler giyiyordu zaten.
Ya Ezgi şunu kafamdan çeker misin?
Geldi birkaç ay oturdu adam.
Ama Ezgi gerçekten onu çek.
Hiç kirada vermedi. Sonra kaçtı gitti.
Ezgi. Hayır çeker misin? Saçlarımın üzerine değil, biraz daha kendine doğru. Bizim Elif.
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Efendim tatlım.
Ne yapıyorsun?
İyiyim canım, sen ne yapıyorsun?
Allah elini versin, ben de çok iyiyim.
Kafasına kulağa geliyor.
Ya Ezgi çek şu iPhone'u kafamızdan.
Ay iPhone.